Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgi, iman, çaba ve emek kazanacak. Bugünkü videomun, bugün gerçi bir sürü video attım. <laughs> Son bir dilek hakkın olsaydı ne yapardın? Ne yapardınız? Düşündün mü? Size sorsalar son bir dileğin varsa, hani idam olacak kişilere soruyorlar ya, şöyle düzeltelim, ortaladık. Deseler ki size son bir öleceksin bir dakika sonra, bir saat sonra, bir gün, hayatının son günü bugün. Son dileğin ne olurdu? Hiç bunu düşündünüz mü? Ben düşündüm, düşünüyorum. Şu an son bir dileğim olsaydı, inanın son dileğim olmazdı. Gerçekten şu an bak düşünüyorum. Son bir dileğim yok. Neden biliyor musunuz? Yaşadıklarımdan, yaptıklarımdan, insanlara davranışlarımdan, hak hukuk konusunda, adalet konusunda, insanlara davranışlarım konusunda, vericiliğim konusunda hiç içimde bir şüphe yok. Ve ahirete gittiğimde, öldükten sonra hesaba çekildiğimde verecek hesabımın konusunda vicdanım mutlaka hatalarım, yanlışlarım, eksikliklerim, noksanlıklarım olacaktır. Cezasını bildiğim şeyler hatalarım da olmuş olabilir. Ama vicdanım rahat. Bence son dileğiniz olsa, dileyeceğiniz şey aklınıza geliyorsa vicdanınız rahat değildir. Vicdanınızı rahatlatmak istiyorsanız yaşamalısınız. Şeyi hatırladım. Bunu da nereden bu konuyu açtım biliyor musunuz? Yeşil Yol var. Bilmiyorum izleyenleriniz var mı? Eğer izlemişsinizdir. İnanıyorum çok güzel bir film. İzlemeyenler varsa kısaca anlatayım. Adam suçsuz ve suçsuz olduğunu hapishanede onu idam edecek insanlar hepsi biliyor. Ve bildikleri halde adam için bir şey yapamıyorlar. Ve onu kaçırmayı da düşünüyorlar, teklif ediyorlar. Adam kaçırmaktan da vazgeçilmiyor. Son dileğini deyince işte bir adamın baş gardiyanın karısı güzel mısır ekmeği yapıyormuş. İşte ondan istiyor. Son yemeğini yiyor. Ve bu adamı idam ediliyor. Ve filmin sonunda anlıyoruz. O gün diyor bir şey yapmadığım için Tanrı diyor, Allah diyor beni cezalandırdı. O gün dünyanın bir mucizesini, Allah'ın bir mucizesini ben diyor öldürdüm.
Ve kurtarabilirdim. Onun için bir şey yapmadım. Onun için bir şey yapmadığım için Allah beni cezalandırdı. Ömrüm boyunca hep sevdiklerimi, o bir kere bir sevdiğimi kurtarmadığım için ömrüm boyunca sevdiklerimi Allah beni kaybetmekle cezalandırdı. Ve bütün sevdiklerimin, karımın, çocuğumun, herkesin ölmesini seyrettim ve bir kadın var, ona konuşuyor. Sen de öleceksin ve senin de ölümünü göreceğim ve buna da üzüleceğim. Ve hayatım boyunca hep üzülüyorum o gün yapmadığım için. Neyi? Böylece vicdanını temize çekmiyor. Ayet de var, diyor ki vicdanınızı siz temize çekmeyin. Herkes diyor ya, siz kalbinizin temiz olduğunu iddia etmeyin. Bunu çabanızla, elinizle, yaptıklarınızla, gayretinizle gösterin. Yoksa kimse diliyle ben temiz oldum, benim kalbim çok temiz, Mintax'la yıkadım demekle kurtulmuş olmuyor, buna emin olun. Ama insan bu yaptıkları, bütün vicdansızlıkları, bütün kötülükleri, bütün yaptığı haksızlıkları insanlar unutuyor değil mi? Evet, unutuyor. Aslında unutmak Allah tarafından insana verilmiş bir nimet. Nasıl bir nimet? Eğer ölen kişinin acısını veya yapılan şeyin acısını unutmasanız bir acı insanı öldürürmüş. O yüzden acıyı insan unutuyor. Gerçi iddialı konuştum ama ben mesela bir acımı unutamıyorum. Demek ki varmış. Bunun da ne olduğunu inşallah ahirette bu acının ne olduğunu tarifini ahirette Allah, Rabbim bana açıklar, anlatır. Demek ki yaşamam gerekiyormuş. Unutmak da bir nimet ama hep insan yaptığı şey diyor, bir laf var. İnsan yaptığınız, sana yapılan kötülüğü de unut, yaptığın iyilikleri de unut diye bir şey vardır. Çünkü iyilik yap, denize at, alık bilmiyorsa balık bilir derler ya, yalan. <laughs> O sözü bile yine değiştirmişler. İyilik yap, denize at, alık, hatta ya balık bilmiyorsa halık, halk eden, yaratan biliyor. Yaratan yaptığınız tüm iyilikleri ve kötülükleri biliyor. Dedim ya hafıza videosunda da yaptığımız her şey kaydoluyor. Kaydolduğu için yaptığımız her şeyden ve yapabilecekken yapmadığımız her şeyden sorumluyuz. Potansiyel olarak düşündüğümüz kötülüklerden sorumlu değiliz. Yapmadığınız sürece. Ama yapabilecekken yapmadığınız iyiliklerden de sorumlusunuz.
Bu vicdanının insanın rahat olması nasıl olur biliyor musunuz? Gerçi bu bir ağır bir yük. Vicdanının rahat olması insanı çok yoran bir yük. Çünkü böyle biri olmaya çalışmak demek, kötülüğe hayır demek, karaktersizliğe hayır demek, yalana, iftiraya, basitliğe, zulme, liyakat aramamaya, torpilliliğe, hakarete, yandaşlığa, kavmiyetçiliğe, akrabalığa, menfaatçiliğe, adaletsizliğe, vicdansızlığa hayır demek. Ve bunların tam tersi şeylere evet demek. Vicdanınızın rahat olması için. Vicdanınız rahatsızsa son bir dileğiniz değil, son yüzlerce dileğiniz olur. Hep sorun kendinize. Bir saat sonra öleceksem son dileğim ne olurdu? Ve son bir dileğinizin olmayacağı bir hayat yaşamayı hedefleyin. Yapmadığınız, yapamadığınız, içinize attığınız şeyler kalırsa o içinizdekilerle gelecek ve o içinize attığınız, yapmanız gereken ve yapmadığınız şeylerden hesaba çekileceksiniz. Bunun için bakış açınızı olaylara değiştirmeniz gerekiyor. Farklı bir şekilde düşünün yaşadıklarınızı. Ve son dileği dilerken ve eğer dilerseniz mantıksız bir dilek dilemeyin mesela. Bir kadın birini düşünün, dişleri yok. Diyor ki benim son dileğim et yemek. Dişin yok. Nasıl yiyeceksin? Olsun, ben beklerim. Bak kıvırmasyon yine vicdanına yaşamak istiyor ya. Neden? Çünkü yapmadıkları hesaba çekileceğini biliyor insan. O yüzden de insan kolay kolay da ölmek istemiyor. Herkes sonsuza kadar yaşamak istiyor. Evet, son dileğinizi ben bu videoyu böyle yaptım. İçimden böyle yapmak geldi. Bir düşünün bakalım. Son dileğiniz var mı? Tavsiyem son dileğiniz olmasın. Hakikaten yani yapamadığın, yatağa yattığınızda bugün öleceğinizi, sabaha uyanmayacağınızı bilerek yaşayın bugününüzü. Benim kapımda yazıyor dedim ya, daha önce bir videoda anlattım. Kendim yazdım el yazımla, okuyorum çıkarken. Hayatının bugün son günü, ona göre yaşa. Bugün hayatımın son günüydü. Ve Pazar günü işim var. O işimde hata olmasın diye bugün ses, mesela bir karta ses yüklendi. Hemen gecenin bu saati geldim. Ses kartını yükledim bilgisayara. Çalışıp çalışmadığını kontrol ettim. Çünkü başkaları benden sesi kurdum, onlara baktım. Eksik malzemelerim vardı, onları tamamladım. Keyif yaptım, bir yerde ödüllendirdim kendimi, güzel bir yemek yedim. Güzel kahvemi aldım. Kahveyi çok seviyorum. Çekirdeklerim güzel, çekirdek kahvelerimi aldım. Bir iki arkadaşımı ziyaret ettim. Bir tanesiyle sohbet ettim, çay sohbeti yaptım. Allah'ın bana verdiği farizaları da yaptım. Çok şükür. Ve annemi ziyaret ettim. Bugün onu mutlu ettim. Ona birkaç güzel söz söyledim. Keza arkadaşlarıma öyle. Görüştüğüm arkadaşlarıma. Ve bugünden benim pişmanlığım yok. Hatta bir yerde bir arkadaşıma da yine gittiğimde Mehmet'e, ona da buradan selam olsun. Ona anlatıyorum bazen içimdeki sıkıntıları, dertleri. Aslında sıkıntı da demeyeyim. Hani yaşadığım, hissettiğim şeyleri. Şey beni çok sevindirdi ya bunu demesi. Hani başka insanın ki yani ben de bunu insanlar görüyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Neyse ya, bu özele girecek. Bunu anlatmayayım. Anlatamadım, içimden gelmedi. Belki anlatabilirdim ama gelmedi ama Mehmet'in söylediği bana hoşuma gitti. Yani ben işte bu ya dedi ya bana, o çok hoşuma gitti benim. Hani neyse, başka zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.